Herkese merhaba arkadaşlar. Blog sitesinden para kazanmanın ikinci bölümünü sizlere sunmaktayım. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda e, nasıl sıfırdan blog kurulacağını, nasıl Türkçeleştirileceğini ve nasıl tema eklenebileceğini ve en önemlisi nasıl tema seçmemiz gerektiğini sizlere kısa bir şekilde anlattım. Bu işten para kazanmak istiyorsanız kesinlikle o videoları izlemek zorundasınız arkadaşlar. Yani kimseye bedava para vermiyorlar. Emek olmadan ekmek de olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bir blog temasını Türkçeleştirdikten sonra Google tarafından nasıl indeksleneceği ve en önemlisi bizim sayfamızın, belki kanal olarak söylemişimdir çünkü biz hani asıl hikayesi YouTube kanalının blogunu oluşturduğumuz için yanlış terim kullanmış olabilirim. Nasıl indeksleneceğini ve ne, yani bizim sayfamızın ne olduğunu tanıtmamız gerekiyor. Yani şöyle düşünün, bir C V hazırlamamız gerekiyor. Bunun ismi de S E O, yani Search Engine Optimization. Yani bunun açıklaması da arama motoru optimizasyonudur arkadaşlar. Şimdi blogumuzu açtık. Gene kod bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece şu terime dikkat etmeniz gerekiyor. Temaya geldik. Temayı burada bakın H T M L düzenle diye bir şey var. Bunu aktif ettikten sonra bizim şuraya bakmamız gerekiyor. Bakın, senin açıklama kısmın diye bir ibare var. Bakın özellikle burayı belirtmiş adam büyük harflerle. Bakın burada ne diyor? Açıklamanız burada diyor. Yani biz Türkçeleştirirken bu kısmı bilerek ellemedim. Çünkü buraya şunu yazmamız gerekiyor. Bizim sayfamız ne? Açıkla diyor. Şimdi arkadaşlar buraya kısa ve öz bir biçimde açıklamamızı ekliyoruz. Bakın kopyalama içerik yapmayın. Kendinizle alakalı şeyleri yazın. Ne yapıyorsanız onu yazın. Asıl hikayesi kanalında değil de sayfasında diyelim. Çünkü biz bir sayfayız. Burada karışıklık olmasın. Bu kısmı yazıyoruz. Bunu çok abartmayın. Uzun uzunca yazmayın. Çünkü bu bir S E O için gerekli bir şeydir ve genelde Google sadece şu kadarlık bir kısmını okuyor. Yani hani biz mesela Webtekno yazınca veya bir kanal yazınca şurada çıkar ya, hatta örneklerle gösterelim sizlere. Bakın Webtekno. Şurada direkt siteye gitmesin, bize şey lazım. Bakın Türkiye'nin en güncel ve samimi teknoloji sitesi. Gördüğünüz gibi bu kısımlara yarıyor. Yani bu yüzden kaynaklı bizim buraya upuzun böyle destansı bir şey yazmamıza gerek yok yani arkadaşlar. En önemlisi, bakın burayı basa basa söylüyorum. En önemlisi senin anahtar kelimen keywords. S E O için olmazsa olmazı. Yani web sitende bu yoksa hiçbir işe yaramaz. Çöp. Bütün emeklerin çöp. Buraya da sizin mevcut bulunan anahtar kelimelerinizi kullanmanız gerekiyor. Yoksa bu iş olmaz. Dostlar bunun için de kısa, öz ama şu şekilde S E O uyumlu denen bir şey var. Bunu nasıl yapacağız? Ben filmleri hikayesini anlatan, çizgi filmlerin E, bilinmeyen hikayesini anlatan veyahut da gizli hikayelerini, görünmeyenlerini, easter egg'lerini anlatan bir kanal olduğum için şöyle yazmam gerekiyor. Alakadan az alakalıya kadar. Yani ilk önce en alakalı olduğu şey, sonra alakası. Örnek neyiz? Filmlerin asıl hikayesi, çizgi filmlerin asıl hikayeleri, oyunların asıl hikayeleri, film incelemesi. Bakın biz normalde asıl hikayesi, şimdi incelemeye geçtik. Ondan sonra çizgi filmlerin incelemesi. Tabi burada açıklama kısmı şöyle yapalım. Ekleyelim ki sizlerin de kafanız karışmasın. Şimdi burada bir başka bir yerden kopyaladığım için virgülle ayırıyoruz dostlar. Bunu virgülle ayıramazsanız bunu Google algılayamaz. Kafası karışır veya spam olarak algılar. Bu da sizin için etkiler. Tabi bu şekilde eklemiyoruz çünkü karışır. Aynı bu şekilde yazıldığı gibi yazalım. Hem hani bizler için daha rahat olur. Ayıklaması açısından da, görünürlük açısından da fazladan kod satırı eklemeye gerek yok. Hayır, bu şekilde yapsanız da olur mu? Evet olur. Kodsal anlamda bir sıkıntı yaratılmıyor ama gerek yok. Şimdi dostlar, şimdi size ne yaptığımı şu şekilde açıklayalım. Farkındaysanız buraya meta etiketlerini hepsini yazdık. Bu şekilde düzenlemiş bulunmaktayız. Ama farkındaysanız şimdi bir hata, yani hatadan kasıt burada gözden kaçan bir kısım var. Sizce buraya boşuna mı film diye yazdım? Hayır. Burası kasıtlı olarak film. Normalde filmdir ama biz film olarak yazdık. Çünkü insanlar bu şekilde de aratıyor. Alakadan alakasıza doğru. Film incelemeleri, çizgi film incelemeleri hakkında derken bakın sonra şey geliyor. Çizgi filmlerin gizli hikayesi, oyunun asıl hikayesi, film, oyun, çizgi film ve en önemlisi sayfanızın ismi. Asıl hikayesi veya neyse. Benimki arama motorlarına dayalı aktif bir isim olduğu için özellikle buraya bunu yazdım. Şimdi dostlar, sizler burayı yazarken alakalıdan az alakalıya doğru gittiği için bu uygun bir şeydir. Ama tutup da filmi başa yazmayın. Çizgi filmi, bak film ama ne filmi? Çizgi film ama ne çizgi filmi? Bunu algılamakta güçlük çekiyor. Bunu sona yazmamızın sebebi sadece hani bak biz filmlerle alakalı bir şey yapıyoruz. Yarın öbür gün ilerleyen zamanlarda film etiketi altında bir şey yapıldığında bizimkiler de önerilsin diye. Ondan kaynaklı arkadaşlar alakasız kısımları son kısma yazıyoruz ve abartmadan yazıyoruz. Önemli olan burada maksimum derecede de keywordleri eklemektir. Şimdi açıklama kısmını düzelttik. Keywordleri yazdık ama bunun farklı bir boyut kısmı var. Burası kod kısmıydı. Şimdi bir de bunun blog kısmı var. En önemli kısımlarından biri de zaten o. Arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Bakın burada başlık, blogun dili Türkçe, kaydet, sıkıntı yok. Yetişkin içeriklere uygun bir şey yapıyorsanız bunu ekleyin. Ama şöyle bir, bunu yaparsanız AdSense'ten hiçbir şekilde reklam, yani hiçbir şekilde demeyelim de büyük ihtimalle vermez ama vermez. Genelde vermiyor. Bundan kaynaklı Yani böyle bir şey yapmayın. Şimdi sitenizin simgesi. Hani Webtekno'ya geldiğimiz zaman şöyle bir şey gözüküyor. Bakın burada dünya işareti gözüküyor ama normal şartlarda heh, geldi, tamam. Bakın burada Webtekno'nun küçük logosu. Bu arkadaşlar e, önemli bir şey. Hem siteye hoşnutluk kat-, katar hem de önemlidir. Bunun için evet geldik, dosyayı ekleyeceğiz. Şimdi bakın görmüş olduğumuz gibi logomuz eklendi. Kaydet dedik. Şimdi şöyle bir görüntü. Tabii bunun gelmesi belki bir tık zaman alabilir. Ama dert etmeyin arkadaşlar. Emin olun bu gelecek ilerleyen süreçlere doğru. Bu kısmı ayarladık. Simgemizi ekledik. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi bu gelmesi belki biraz zaman alır ama gelecek, sıkıntı yok. Gizlilik arama motorlarından görünebilir mi? Evet, bu görülebilir olmasını sağlıyor. Bu tiki kaldırırsınız. Örneğin yeni bir site kurmuşsunuzdur. Bunu hani toparlayayım ondan sonra gözüksün derseniz seçeneği işaretleyebilirsiniz. Blog adresi zaten bunu yaptık. Özel alan adı. Şimdi arkadaşlar hani biliyorsunuz webtekno nokta com veya YouTube, bakın youtube nokta com yani nokta com özel alan adlı aldığınız zaman buradan yönlendirme yapabiliyoruz. Ama şu an için gerek yok. H T T P S bu çok önemli. Bunu işaretlemezseniz şu olmaz. Bakın bağlantı güvenli. Bu, bunu işaretlemezseniz bu bağlantı güvenli değil olarak yapar ve bu kullanıcılar olarak bu sıkıntıya neden olur. Blog yöneticileri ve yazarları. Buraya farklı yönetici ekleyebilirsiniz veya okuyucu veya yazar fark etmiyor. Bunlar sizin şeyinize kalmış. Sayfada yayınlanan maksimum yayın sayısı. Bakın bunu ayarlayabilirsiniz. Yani burada on, on beş, yirmi ama benim tavsiyem size on veya on iki idealdir. Diğer sayfaları gezmesi açısından söylüyorum. Message box. Buraya istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz veya resimli. Yorumlar zaten yerleşik yaptık. Yorum denetlemi yapabilirsiniz. Ama şu an yeni bir sayfa kurulduğu için yani kim ne yorum yaparsa sizin için o kadar iyi. Yani şu an açız. Yoruma ihtiyacımız var. Google demeli veya bu kanala yorum yapıyorlar. Bu sayfaya yorum yapıyorlar. Bir bakayım veyahut da indeksleyip güncellenme anlamına geliyor. Bu bizim için çok önemli bir şey. Onun için kapatmayın. Evet, şimdi arkadaşlar e-posta e, kullanarak yayınla. Bunu aktif yapabilirsiniz, pasif yapabilirsiniz. Sizin şeyinize kalmış bir şey. Çok önemli bir şey değil. Bekleyen yorumları bildirim e-postası, yani bir yorum bildirim geldiği zaman burada gözükür. Saat biçimi. Bakın Kuzey Amerika pasif saati. Hayır, biz burada Türkiye saatini, İstanbul saatini ayarlayacağız. Çünkü biz Türkiye'de yayın yapan bir yazarız, siteyiz. Bu nedenden dolayı ve özellikle şeylerimiz Türkçe olduğu için İstanbul yapmamız gerekiyor. Buradan İstanbul'u bulmamız bizler için kafi olacak. Gözümüzden kaçmış. Şuradan Türkiye saati, İstanbul saatini seçtik. Tamamdır.
Bunu kaydettik. Tarih başlangıcını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu sizin tamamıyla özgür, hür iradenize kalmış. Bakın burası çok önemli. Meta etiketleri, açıklamaları etkinleştirin. Yazmanız lazım. Aynı bizim burada kopyala yapıştır yaptığımız şeyler gibi düşün. Hemen bunun benzerini, aynısını yapıştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi farklı kişilerin kopyala içerikleriyle uğraşmayın. Sığdığı kadar, sığmadığını yapacak bir şey yok. Şunu kırpalım, hatta daha iyi olsun. Evet, yüz kırk sekiz karakteri doldurun. Bunu kullanın. Bu arama açıklamasında çok önemli. Büyük faydası olacağını söyleyebilirim. Şöyle yapalım. Tamam. Böylelikle arama açıklamasında e, şeyi kullanmış olduk. Özel dört yüz dört sayfası. Bu zaten tamam. Bakın özel A D S T X T içeriği. Bunu çok çok sonra yapacağız. Çok çok sonra dediğim bir dahaki bölümde. Çünkü burada indeks almak için en önemli etkenlerden biri Google Search'ü kullanacağız. Onun için bu kısım oraya ait. Bu bir sonraki videonun konusu. Kazanç sağlama. Buradaki bu A D S'leri etkinleştirmeyin. Çünkü şu an hani herhangi bir şekilde e, para kazanmanız yok. Bloğu içeri aktarabilir veya yedekleyebilir. Bloğu kaldırabilirsiniz. Bu yedeklemeyi her güncellemede, her hatta haftada yaparsanız sizler için iyi olur. Olur da başınıza bir iş gelir, Google sunucularında bir sıkıntı çıkar. Yani bir şey olur. Ziyan olmasın emeğiniz. Google Feed'lere izin verin. Genel blogger tasarımı değil. Biz normal zaten şeyi kullanıyoruz. Başlık ve ek bağlantılar. Yayın düzenleyicilerindeki bağlantı seçeneklerini etkinleştirebilirsiniz. Bu sizin dediğim gibi tercihlerinize kalmış. Şimdi dostlar biz bu kısımları etkinleştirdik. Bu temel ayarları ayarladık. Şu an yani bu videoda şunu yaptık. Bizim sayfamızın Google tarafından indekslenmesine müsaitim. Gel beni tara. Robotlara gel beni tara gibisinden bir mesaj vermiş olduk. Böylelikle hazır bulunuyoruz. Sadece tek yapmamız gereken yeni bir sayfa olduğumuz için bol bol yayın girip bir dahaki videoda anlatacağım Google Search'ü kullanmak. Evet dostlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da e, sizlerle sayfamızın temel ayarlarını sizlere göstermiş olduk. Böylelikle çok daha iyi işler başarabilirsiniz. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.